Hışar Bazar. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery oynayacağız ama hesabım yenilendi gibi bir şey oldu arkadaşlar. Şimdi ben burada <coughs> elit aldım. Neyse, onu boş verin. Ben kendi aldım. Kendi. Frost Saber'ı da doğum günüme özel yabancı biri verdi öylesine. Doğum günün kutlu olsun dedi. Dün doğum günümdü. Dün verdi onda. 11. yaş doğum günüm bugün. 11. yaş doğum gününün birinci günü. Sesim garip geliyorsa yeni uyandım o yüzden. Sabah sabah video çekiyorum. Hasta değilim yani. Sonra efektlerden Dual Wield aldım. 900 bobuk. <laughs> Bobuk. Aga, ikili bıçak takma. Sonunda aldım arkadaşlar. Şu ana kadar almalıydım zaten. Yo, sonunda aldım kelimesi aslında yok ya. Zaten alınacak bir şey. Neyse, bay bay. Bay bay. <laughs> Evet. Arkadaşlar, bu videodaki amacım tamamen murder olmak mı? Hayır. Bir kere daha oynayalım. Yine olmazsak, murder olmazsak ya da şerif olmazsak yine muhtemelen murder olunca gelirim. Evet. Başlasın bakalım. Arkadaşlar, ben murder olunca genellikle böyle oynuyorum. Daha iyi geliyor. O zaman böyle yapalım. Aa, şerif olduktur. Arkadaşlar, oyun başlayınca ben böyle oynuyorum ya. Daha iyi oluyor nedense. Hiç böyle oynamıyordum eskiden. Evet. Bu olamaz. Katil kim? Oymuş. Alexa. İşte ya, ne yapıyorsun öyle? Terbiyesiz kız. Aga, önümden çekilir misiniz?
Hayır. Ha, team olmuş herhalde bunlar. Bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Aga. Çok kolsuzum ben ya. Vuramıyorum ki. Şuradan da gelebilir. Siktir. Nerede aga? Gacı nerede? Gacı. Man. Are you kidding me bro? Gacı yok arkadaşlar. Belki buradadır hala. Yok. Bakın belki gacı şuradadır. Hiç gitmek istemiyorum. Evet, gördüm bile. Çok özür dilerim arkadaşlar. Bırt yaptım. Çok özür dilerim. Aga, gacı nerede harbi? Orospu. Ah, çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Küfür ettim. <laughs> Neyse. Murder olup geleyim o zaman. Daha fazla sıkmayayım size. Bu arada arkadaşlar size iki efekt takmayı göstereceğim. Nasıl iki efekt takılır onu göstereceğim yani. Bakın. Şimdi dual wield var ya. Yani ikili bıçak işte. Okuyamıyorum ben bunu. İkili bıçak değil. İkili bıçak var ya. Murder olunca ikili bıçak takılı oluyor değil mi? Murder olunca dual elite yerine elit takıyorsunuz. Böylece hem elit hem dual wield oluyor. Ya ateş de takabilirsiniz. Mavi ateş de takabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ya olursam gösteririm zaten. Evet, olmadım hadi. Ben olup geleyim. Ah, kapatamadım. Şerif oldum. Evet. Bu da bir şeydir. Ama tabii ki de arkadaşlar murder olup geleceğiz. Şunu bir murder'ı bulup öldürelim. Murder kim?
Evet. Şu ikisi olamaz. Net. Değil. Ama olamaz. Bu arada normalde şerif alınca silahı hemen çıkarmamamız gerekiyor ama ben zoru severim. Hardcıyız arkadaşlar biz. Orospu. Orospu. Aha, yine özür dilerim aga. Ne orospu ya. Başka küfür yok ya. Hep orospu. Geber ya. Amcık garı. Neyse. Özür dilerim bu arada ya tekrardan. Murder olup geliyorum. Evet, murder olduk arkadaşlar sonunda. Şuraya gireceğim. Kimsenin elimde bıçak görmesini istemiyorum. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi elimde iki bıçak var. Gördüğünüz gibi iki. Şimdi ben bu iki bıçağı arkadaşlar Elitify yapıyorum onun yerine. Şu an çalışması gerek. Hem Elitify hem de ikili bıçak olacak. Bakın hatta şu kız üstünde deneyelim. Öl. Aa, bug'ını kanka. Bug'ını kanka. Neyse. O zaman farklı bir üstünde deneyelim. Kim olabilir? Şu orta var. O ortada çok insan oluyor. Net olur burada. Ha, bir tane var. Genellikle çok olur da. Aga! Ha bak, aga ne oluyor? Böyle olmaması gerek. Elitify oluyor bu arada. Gerçekten oluyor. Gözüm zaten efekti falan da geliyor. Almış şerefsiz. Şundan bakalım. Yok. Burada mı değil? Neyse şu an hem ikili bıçak hem Elitify kullanıyorum. Denerseniz olur bu arada gerçekten. Şey diyecek, he atma lan falan diyenler olursa arkadaşlar deneyin, olacak. Ha şu kız, Allah'ım lütfen atalım hatta. Ya neden ya? Arkadaşlar biliyorsunuz değil mi? Normalde böyle ölmüyor karakterler. Biliyorsunuz değil mi? Öyle yere yığılıyorlar genelde. Of, tam da zamanını buldun ama ya.
Sorun değil, bu da bir şey. Bu kız pro bu arada. Bu kız değil ama. Şuradaki beyazlı kız. Bu arada baconları ben çok seviyorum. Baconları sevmeyenlere her like bir tokat olsun. Aa! Ananı Aga nasıl bir adi işte o. Aa! <laughs> Öl lan sandı. Bir ölmedin ya. Oha. Babam bir şeyi döktü arkadaşlar. Tabela. Tabela. <laughs> Tabela dökmek, evet, çok mantıklı. Arkadaşlar sizin için bir daha murder olup geleyim mi? Evet, dual yaptım. Hadi geleyim. Arkadaşlar bu arada bir saattir uğraşıyorum, olamadım. Phantom aldım. <laughs> Çok iyi. Phantom ve Eternal aldım. Eternal'i boş verin ama Phantom çok iyi. Neyse. <laughs> Çok iyi. Aa, yanlışlıkla video açacağım lan. Bu arada arkada Pqueen Flash TV izliyor. Pqueen Flash TV izliyor. <laughs> Pelin ablayı çok severim ben. Neyse. <laughs> Selamlar bu arada buradan Pelin ablaya. Fanıyımdır. Yani videoları, yayınları falan çok severim. İzlerim. Eğlenceli olur. <laughs> Neyse. Neden bunları diyorum? Videoyu yanlışlıkla açtım bari. Yani söyleyeyim ama. Neyse. Aga sonunda murder olduk. Evet, şimdi sakın efektlerden hemen Eliteify seçmeyin. Dual Wield kalsın. Bir süre bitsin üstteki, bitti. Şu anda elimde iki tane var. Atayım şuna gelmişken. Şu anda efekt yok gördüğünüz gibi. Şimdi böyle ya. Bakın. Eliteify açtığım an oluyor. Hatta kanıtı da var, göstereyim. Hızlı olmak istiyorum, o yüzden sprint'e hemen basıyorum gereksiz bir şekilde. Evet. Öl bakalım. Aha bakın gördünüz mü? Hem ikili bıçak hem de Eliteify kullanmış oldum. Bu arada illa atmanıza gerek yok bıçağı böyle. Klasik de olur. Mesela böyle. Mesela böyle. Gördüğünüz gibi. Oh man. Really? Öf. Ah geber.
Aga bu kız iyi oynuyor. Bey arkadaşlar, pembe bacon olması bir şey değiştirmez, iyi oynuyor. Ya bacon karakterinde diye yani noob olmuyor arkadaşlar. Hala pro. Öl artık. Oyun aşırı kasıyor. Neden hiçbir fikrim yok. Ama gördüğünüz gibi kanıtladım size iki bıçak takmanın. Ay, iki efekt takmanın. Bu arada mesela mavi ateş taktınız. O sırada pembe ateş. Arkanızdan mavi ateş çıkar. Ama insanları öldürünce pembe ateşle ölürler. Anladınız mı? O da oluyor. Her türlü efekte işe yarıyor. Sadece ikili bıçak tutmada değil ama en iyisi ikili bıçak tutma. Çünkü ikili bıçak tutarken efekt yani iyi. Bu arada bazı insanlar bunlar sadece admin komutuyla falan oluyor sanıyor. Sadece oyunu yapan kişilere özel sanıyor. Hayır arkadaşlar. Biz de bunu bug'la yapabiliyoruz. Sadece adminler yapamıyor bunu. Yani oyunu yapan kişilerden biri. Admin değil aslında onlar yani. CEO falan. Marka sayıyor sanki. Ananı aa, çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Öldün mü kanka? Yok, ölmemiş. Ya soruya bak, öldün mü kanka? Aga çok iyi ya. Murder Mystery 2'ye bayılıyorum. Elimde fantom var yani. Hem de ikili. Hayalimdeki şey ikili fantom tutmak. Neyse, iyi oyundu. Evet. Murder'ı da olduk. Size de kanıtlamış oldum. Amacım kazanmak değildi zaten oyunu. Çayımızdan da bir yudum alalım. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz ve bay bay. Allah'a emanet olun. Dün doğum günüm değil, hatırlatayım. Bugün 11. yaş günümün birinci günü. İkinci söyleyişim de bu. Hadi bay.